Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bayburt'umuzu, Türkiye'mizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum inşallah. Hepimizin bildiği gibi dün 14 Mayıs itibariyle Türkiye yüzyılının ilk seçimini idrak ettik. Öncelikle bu kadar yoğun katılım oranıyla geçirdiğimiz bu seçime katılan bütün vatandaşlarımı tebrik ediyorum. En doğal haklarını kullanarak oylarını kullandılar, iradelerini sandığa yansıttılar. Özellikle Bayburt'ta seçime katılan bütün seçmenleri tebrik ediyorum. Ve daha da özellikle Türkiye'de 2018'de bizi Cumhurbaşkanlığı seçiminde birinci yaptıktan sonra aradan geçen bu kadar zamandan sonra tekrar 14 Mayıs'ta da bizi Türkiye birincisi yapan seçmenlerimize canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii burada bir birliktelik var, bir beraberlik var. Adına Cumhur İttifakı dediğimiz ve 15 Temmuz'da bir araya gelen ittifak beraberliğinin, birlikteliğinin sonucunu biz burada meyve olarak aldık. Bu konuda AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerimi, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerimi, Büyük Birlik Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerimi, Yeniden Refah Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerimi öncelikle tebrik ediyorum. Bunlar yoğun şekilde desteklerini sandığa yansıttılar ve dediler ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığına devam etsin. Yetmedi. Başka partilerde olup da Sayın Cumhurbaşkanımızla gönül bağını, amaç birlikteliğini ortaya koyarak Cumhurbaşkanımıza destek veren Saadet Partisi'nden, Demokrat Parti'den, Anavatan Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, kardeşlerimi de İYİ Parti'den kardeşlerimi de tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bayburt kendisine yakışanı yaptı ve Bayburt kazandı, Türkiye kazandı. Seçmenimiz dedi ki Türkiye büyümeye devam edecek. Türkiye kendine yeten ülke olmaya devam edecek ve yetmeyecek, gönül coğrafyasına da yardım edecek. Mazlum insanlığa da Türkiye umut olmaya devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımızı Bayburt yeni tanımadı. Bazıları 20 seneden beri tanıyor, bazıları ta 90'lı yıllardan beri tanıyor. O günden bugüne kadar kurulan birliktelik inşallah ila nihaya devam eder diye düşünüyorum. Türkiye'yi büyütmek isteyenler kazandı. Bölmek isteyenler kazanamadı. Teröre karşı tavrını açık açık ortaya koyanlar kazandı. Teröre karşı sen teröristsin diyemeyenler kaybetti. Türkiye'nin üniter yapısını muhafaza etmek isteyenler kazandı. Üniter yapısına dil uzatanlar kaybetti. Türkiye'nin misak-ı millisini savunanlar kazandı. Misak-ı milliye göz dikenler kaybetti.
Türkiye'nin kalkınmasını isteyenler, kendi sanayisini kurmak isteyenler kazandı. Türkiye'nin sanayisine, İHA'sına, SİHA'sına laf atanlar ve Avrupa'dan aferin bekleyenler kaybetti. Cumhur İttifakı kazandı, başka ittifaklar kaybetti. Millet İttifakı kaybetti. Bu milletin hamuruyla, kültürüyle, inancıyla, mukaddesatıyla sıkıntısı olanlar kaybetti. Bu milletin ilmiyle, irfanıyla, mukaddesatıyla hemhal olanlar, yaşayanlar kazandı. Ve özellikle Bayburt'un tarihi kimliğine baktığımız zaman bu değerlere, kendi değerlerine sahip olanları bugüne kadar desteklediği gibi bundan sonraki süreçte de mutlaka destekleyecektir. Ben Bayburt halkına tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Özellikle Millet İttifakı'nın teröre karşı tavrını koyamaması, hatta teröristlerin açık destek vermesi sonucunda Bayburt'un yiğit delikanlılarının milli damarını kabarttığı için bu süreç gençlerden çok yoğun destek aldığımızı tespit ettik. Gençlere özel selam gönderiyorum. Kadınlarımızın çok yoğun desteğini aldık. Özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın kimliğiyle, kişiliğiyle, duruşuyla çok yakın ilgilenen kadınlarımız yoğun destek verdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu arada teşkilatımız bu işin mutfağında çalıştılar. Fedakarca gayret ettiler. Sandık görevlisinden müşahidine, ilçe başkanından, gençlik kolları başkanından bütün üyelerine, kadın kolları başkanından bütün üyelerine ve il yöneticilerimize, ilçe yöneticilerimize yoğun teşekkür ediyorum. Bu iş sıradan bir iş değil. Bu başarı kendiliğinden oluşmuş bir başarı kesinlikle değil. Uzun zamanın bir beraberliği, bütünlüğü, bir araya gelmişlik görüntüsü, yani sinerji, ortak akıl hepsi bir araya geldi ve bu başarıyı elde ettik. Tabii bu başarıda Profesör Doktor Orhan Ateş'in özel payını da inkar etmemek gerekiyor. Özellikle Erzurum'daki vazifesini idrak ederken, ifa ederken halkımızla kurduğu gönül ilişkisi, birebir ilişki, birebir yardımın alanda bulmuş olduğu karşılığı da bütün çıplaklığıyla müşahede etmiş olduk. Diğer partilerden de, kendi partimizden de bu konuda Orhan Hocam'dan hizmet alıp da desteğini yoğun şekilde bize veren arkadaşlarımızı müşahede ettik. Bunun için de Orhan Hocamızı tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Ektiğini alanda biçmenin huzurunu yaşadık hep birlikte. Tabii bu konuda Bazı beldelerimiz, ilçelerimiz, köylerimiz yoğun şekilde öne çıktı. Özellikle daha önceki seçimde Türkiye çapında ilk üçe giren Demir Gökçedere beldemizi tebrik ediyorum. İnşallah bu seçimde de Cumhurbaşkanımıza destekte Türkiye birinciliğine oynadığını düşünüyorum. Yüksek oranda bir destek aldık. %98 civarında. Bütün Gökçedere'yi tebrik ediyorum. Bazı köylerimiz var ki full destek verdiler. 110 oyda 110 destek aldık. 180 oyda 180 destek aldık. Özellikle bunlara da çok teşekkür ediyorum. Memurlarımıza bir sıkıntı olmadı. Sandık kurulu başkanlarımıza, memurlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bunları organize eden ilçe seçim kurulu başkanımız Hakime Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bize yardım eden emniyet kuvvetlerimize, güvenlik güçlerimize çok teşekkür ediyorum. Hiçbir sıkıntı olmadan 292 sandıkta ufak tefek şeyler oldu belki ama genel manada sıkıntı yok diyebileceğimiz bir seçim atmosferi yaşadık. Bu konuda bize destek veren, emek veren sağlık teşkilatına, emniyet teşkilatına, fedakarca gayret eden bütün memur kardeşlerime teşekkür ediyorum. İnşallah bu seçim bizi milletvekilliği seçiminde Türkiye birincisi yaptı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de birinci yaptı. Ama hepimizin malumu olduğu üzere Cumhurbaşkanlığı seçimi 28 Mayıs'ta yenilenecek. 49.50 oy ile 50 nokta artıyı geçemediğimiz için seçim yenilenecek. Onun için seçim 28 Mayıs'ta yenilenecek. Bu konuda azmimizi, gayretimizi, heyecanımızı zerre kadar azaltmadan bu süreci yönetmek gerekiyor. Bu konuda biz Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşları Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'la birlikte bu süreci inşallah yeni bir SKM kurmak suretiyle organize edeceğiz. Bu konuda bütün paydaşların özel desteklerini yanımızda hissetmek istiyoruz. Türkiye birinciliğini oranını yükseltmek suretiyle yeniden elde edeceğimize inanıyorum. Bu konuda kendimize inanıyoruz, seçmenlerimize güveniyoruz. İl dışından gelecek olanları organize edeceğiz. İlimizden başka illere gidecek olan kardeşlerimizi, seçmenlerimizi organize edeceğiz. Kimsenin endişesi olmasın.
Şu anda %80 ile aldığımız Cumhurbaşkanlığı seçimini inşallah 85'lere 90'lara çıkarmak suretiyle Cumhurbaşkanımızın nazarındaki Bayburt imajını daha da yükseklere çıkarmanın gayreti içerisinde olacağız. Tabii basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Bizimle halkımız arasındaki haber alma organizasyonu hakkıyla yaptığınızdan dolayı sizlere de hasreten teşekkür ediyorum. Ve bütün halkımıza en içten sevgi ve saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum.